Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Plano Ince'ye devam ediyoruz. Ya ben de hala bir adını söylemedim ben. Evet diyoruz. Evet hala bugün sizinle beraber son hangisiyle oynayacağız? Tabii arkadaşlar Parazit'le oynayacağız bugün. Arkadaşlar bir dakika lan, kolay. Ya bugün hala kolayda oynuyorum çünkü hiç yenemiyorduk ya. Ben bir tıkanma yaşadım. Kargamızın adını sana mı koysak, yok. Ice Shine Tops koyalım. Tops. Hiç kimse Tops. Herkes Tops oynamayı bırakıyormuş. Tops. Tops virüsü genlerimizi keşfettik. Çok güzel. Devam edelim. Ne ya, çok güzel. Plano Hoca hoş geldiniz. Ben Hindistan'dan başlatacağım. Burada tam şu sınırda bir hasta bunlar. Lan Pakistan'da başlıyor Allah bence. Olamaz. Tops Pakistan ülkesinden başlıyor. Pakistan'dan başlamamalısın. Hala bu arada bir daha söyleyeyim. Hala bu oyunun bir hilesi var. Bakın arkadaşlar, size göstereyim. Bakın. Hala bu oyunun hilesi şu. Bakın. Hala burada hiçbir hilesi açmayacaksınız. Hep hala bunlarda açacaksınız. Öyle arkadaşlar. Bütün dünyayı yok edebilirsiniz. Ama öldürmek zor olur. Hadi ben bir kez yendim, öyle yapılabiliyor. Hiç belirti yapmadan. Herkes yani ne yapılabilir. Neyse hemen hele şöyle bir öksürük verelim. Ya ben Hindistan'da ama Hindistan'da bir hasta var lan. Arkadaşlar tam şurada bakın arkadaşlar. Tam şurada bakın arkadaşlar. Tam tap sayılmaya başlıyor yeni yeni. 16, 18. Bakayım. 6 olması lazım. Düşün gerçek hayatta ne olurdu? Planlayıcı hiper gerçekçi bir modelde. Stajyerini planla ve hastalığını gelişimine uygun şekilde DNA puanlarını harca. Tabii biz önümüze geleni harcıyoruz ama ne yapalım? <laughs> Planımız yok. Hiç kimse planı yoktu ki. <clears throat> Kim bilebilir diye salgın çıkacağını. Bu arada arkadaşlar biliyorsun ki ben doktor olmayı düşünüyorum. Bir tane adam böyle çekmiş. Yani Alper nedir? Alper'le başlıyordum. Ya arkadaşlar yani. Arkadaşlar böyle bir tane şey almış, böyle bir tane ışık. Virüsleri gösteriyormuş. Yani mikroplara, bakteri. Yani isterseniz arkadaşlar hepsini söyleyeyim. Bakteri, virüs, mantar, parazit, prion, nanovirüs ve biyolojik silah. En güçlü biyolojik silah çünkü o halde otomatik olarak ölümcüle bağlayabiliyor. Yani arkadaşlar hiç belirtisi gerekmiyor. İstediği zaman otomatik öldürmeye bağlıyor.
Neyse arkadaşlar yani biz de sonunda ben ona bir şey yazdım. Adamın aklını aldım valla. Yoruma baktıysa ağlasın. <laughs> Evet yani arkadaşlar yani adam okuyunca bence muhtemelen beyni almaz adamın. O bilgileri. Adamın hayatı kararır. Yani muhtemelen çözemeyecek. Çünkü biliyorsunuz. Bu arada arkadaşlar eğer hasta birini gördüyse arkadaşlar bakın benim taktiğimdir. Bakın arkadaşlar. İnsanlarda şunu fark ediyorum. Böyle bakın arkadaşlar. Eğer adam bakın arkadaşlar. Eğer bir insanın böyle gözü kırmızıysa yani arkadaşlar bir insanın eğer böyle arkadaşlar gözü kırmızıysa demek ki o hasta olmuştur. Bakın arkadaşlar bakın arkadaşlar böyle gözü kırmızı olanlara bakın. Ona bir sen hastasın deyin. Sonra arkadaşlar bakalım hastalar mı değiller mi bakacağız. Hastalarlar mı yoksa değiller mi bakarız. Silik ver, terleme ver. Sonra diğer televizyonlara vereceğim çünkü bu bulaşma seviyesi bayağı bir arttırıyor. Şunu alacağım şuradan. Heh. 12 lazım. Şimdi 6 tane daha DNA puanı lazım. Tam Orta Asya için de yayılıyor. Buraya yayılamadım, buraya yayıldım değil mi? Manyak hastalık. Mesela en kötüsü mantar. Mantar olsaydı hiç kimse terleyemeyecekti. Yani spor püskürmesi. Ben oynamıştım galiba. Heh. Hala arkadaşlar galiba arkadaşlar o mantar yani şimdi arkadaşlar bir sporla mı ne yayılıyor? Galiba terlemeyle kendi vücuttan atabiliyor. Aa, televizyonları açmışız lan. Ölü dokuyu açmayacağım tabii de. Çünkü bayağı bir kötü bir şey. 50 dakika. 50 dakika. Ne konu ha, 8 verdim. Verdim. Akciğer ödemi var. Yani hala böyle hani böyle hala derin nefes alıyorsunuz ya. Dışarıya böyle mikrop üflüyorsunuz. Böyle yapınca yani. Burnunuzdan nefes alınca ama üflemiyorsunuz. Taps daha fazla ülkeye bulaşıyor. Yani şu anda arkadaşlar benim bu yaptığım hastalıktan herkes Taps oynamayı bırakmasın. Hala Taps oynayın. Çünkü arkadaşlar ben Taps'ı çok severim. Bakın arkadaşlar Eren'e bu videoyu izleyenler Eren'e, Apotex, bir de kim lan diyor. Oyun delisi. Ne abone olmayı unutma. Bir dakika başka kim var lan? Ya bir daha vardı sanki ya. Kuşlardan bulaşın. Evet ya başka birileri de vardı. Bir düşüneyim. Videodayım zaten. Ayıp olmasın şimdi size. Ya başka kimi izliyordum ben?
Bir daha Pro Ömer Yiğit Bora'ya abone oldum. Ömer'in kanalı kendisi. Ben niye abone olduğunuzu buldum. Çünkü ayrıca onun annesi öğretmen. Ve arkadaşlar hep öyle öğrencilerine video yolluyor. Öğrenciler de ne diyor? Ya bu benim öğretmenim, bayağı abone olayım diyorlar. Sonra Ömer'in abonesi öyle öyle artıyor işte. Yani arkadaşlar eğer onun annesi olmasaydı o adam bir aboneye çıkamaz bence. Neyse arkadaşlar yani biz 3 aboneyiz zaten. İyiyiz biz de yaşımıza göre. 6 dakika geçmiş baktığıma göre. Kandan bulaşsa mesela o virüsü kandan bulaşıyordu. Hayvancılık. Hayvancılıktan yani hayvanlardan bulaşsın. Koyun, moyun, inek filan. <sighs> Veremden daha bulaşıcı. 9 milyar kişiye bulaşmış ya. Çok hızlı bulaşıyor ha. 3 milyar bir günde. Gerçekten mi? Evet öyle bakın bir günde 3 milyar kişiye bulaşıyor ya. Çünkü daha hiç önlem alınmadı ki. Galiba Hindistan'a girmişler. Evet Hindistan'a. Çok hızlı bulaşan bir virüs. Ama ben yani pek bir canlılığını şu ana kadar göremedim. Hindistan kıpkırmızı oldu. Hindistan'ı kırmızıya büründü. Virüsünden daha bulaşıcı. Virüsü aşıyla bulaşıcı. Yayılan yeni hastalık endişe verici. Pakistan laboratuvarında bir teşhis takımı yeni bir hastalık saptadı. Ona TAPS adını verdiler. Bunu oldukça ciddi olarak araştırması lazım. Diğer ülkelere bu hastalık bildiriliyor. Bakayım Amerika'nın hastalıkla bir ilgisi var mı? Yok şu anda. ABD artık yani nasıl koronavirüsün yeni merkez olduysa helal olsun yani. Ben bu kadar fail bir Amerika görmedim yani. Şu ana kadar bir insan öldürmüyoruz. Ülkenin tamamını hasta ettik doktorlar. Pakistan tedavi çalışmalarını başlattı. Pakistan TAPS tedavisi için bilgileri tedaviye başladı. Fazla fon olmadığı için uzun süre beklenecek. Haydi hayırlısı olsun. Olamaz, tedavi yapıyor. Neyse arkadaşlar devam ediyoruz. Evet devam edelim. Ya arkadaşlar olamaz böyle bir şey. Sanıza şunu. Rüzgardan bulaşsak yoksa sudan mı? Ben rüzgardan derim çünkü arkadaşlar rüzgardan nasıl bulaşıyoruz derseniz arkadaşlar şöyle bulaşıyoruz bakın. Arkadaşlar insanlar böyle öksürüyor, hapşırıyor. Bu da havada çok fazla durmalarına sebep oluyor. Koronavirüs de öyleydi galiba. TAPS korkunç hale geliyor. TAPS ne kadar insan öldürmene sebep olursa insanlar tedavi bulmak için daha çok çaba harcayacaklardır. Geliştirirken bunu unutma. Biz hangi seviyede oynuyorduk lan? Bakayım. Zorluk seviyesini göster lan bana.
He böyle, he böyle. Gerçekten abi biz hangi seviyede oynuyoruz arkadaşlar? Yorumlara yazmalısınız. Katkıda bulunanlar Pakistan. Birazdan Çin'e de girecek bu tabii. Aa, Çin'e girmiş lan. 2000 2000 artıyor ya. Çok hızlı yayılan bir virüs. Bir günde 8 milyon. Daha da fazlalaşıyor galiba. O kadar da ölümcül virüs değil yani. Pek bir şey yapmıyor. Birazdan alayınız olacak. Yani arkadaşlar biraz daha virüslerin babası bunlara çıka gelecek. Yani eğer 3 milyonu geçirtirsek Japon enfeksiyonu yavaşlatı ilaç burada. Haibin Gunduz. Yani arkadaşlar enfeksiyonumuz onu işlemeyecek. İlaç direnci verirsek ama işler. Herhalde ilaç direncini verdim. Evet arkadaşlar, bu arada arkadaşlar Ramazan'da bu mübarek günde bana abone olmayı unutmayın. Tamam mı? Tamam mı söyleyin. Cevap alamıyorum. Cevap verin. Bu arada arkadaşlar komik montajlar gelebilir. Hele Granny'nin komik montajı. Alan ya basamadım ya Kore'ye. Neyse. Yeni güne yayılık soğuk algınlığından dağılış. Çok güzel bir hastalık çünkü. Şaka yapıyorum lan. Tabii de berbat bir hastalık. Şu anda galiba 1 milyonu geçtik. 1 milyonu geçtik. Çok bir hastalık yaratmışım demek ki. Şu anda ama hastalığım ölümcül yapmadım yani. Ölümcül bir hastalık değil. 10 yıl boyunca tapsızlığa eğiliyor. Küresel salgına çok kısa zamanda dönüşecek böyle gidersin. Oha, ne oluyor lan? <laughs> Lan ben düğünümde bu kadar hızlı oynamadım. Ya bir şaka yapıyorum düğünü konusunda ama yani. Neyse yani şaka olsun diye. Şöyle. Çok güzel. Soğuk direnci verdim. Soğuğa girmelisiniz. Soğuğa girebileceğiz. World Mars haben Dead. Evet arkadaşlar küresel haberlerde. Yani saçma sapan bir şey çıktı öyle, İngilizceyi de okuyamadım ya. Yine biliyorsunuz ki ben İngilizceyi bilmiyorum. Sizler bilirsiniz bu taştan uğradı. Sizler umarım kötü bir şey değil. Ne oluyor lan? Top hızlı yayılıyor. Dünyanın neredeyse yarısını kavramış. Ve hızlı da gidiyor ya. Baksana %47'ye çıktı. Manyak hastalık. Ben seni böyle mi eğittim? <laughs> Ya gerçekten ya. Zaten ya ben de hep soğuk espri mi yapıyorum acaba? Soğuk espri. En kolay soğuk espri yapmanın yolu videonda da olacak. Neyse. Çüş lan. Ne çıkıyor ki? Öyle bir şey çıkmaması lazım. Ama sel olur size.
Evet, o zaman yavaş yavaş şöyle biraz bulantı verelim. Kusma olmazsın. Kusmaya gerek. Ha, uykusuzluk. Bir de paranoya vereceğim. Bir yazdım, verdiler. Helal olsun abi. <laughs> Paranoya vereceğim çünkü arkadaşlar yani bir kafayı bozsun insanlar. Biz o kadar burada yaparken yani ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz? Yani hala biz orada bu kadar size yaymaya uğraşıyoruz. Siz de biraz paranoya olun. Kafam bir güzel oldu. <laughs> Bunu diyeceğim istiyorum. Kore kafa sınırlarını kapatmış. Pakistan kapatmış mı? Pakistan. Pakistan kapatmamış ya bu neler? Aha, aha yayıldık. Aha yayıldık. Evet arkadaşlar, en zor ülke olan Grönland'a yayıldık. Zaten arkadaşlar kesin şunlara da yayılırız kısa zamanda. Ama öyle bakın, en zor yayılan ülkeler ya bu ya da şu. O zaman hemen bakıyorum. Elle bakayım. Dünya ülkeleri. Hala bir tek Fas ve Karayipler'e ulaşmamış. Karayipler Fas'ta galiba, şuralarda bir yerde. Fas neredesin? Fas. Ha tamam, Fas'a bulaştık. Karayiplerde hala bulaşma yok. Karayiplere daha giremedik. Karayiplere gir artık. Lan bütün gemiler yanına geçiyor. <laughs> Aha girdik. Karayiplere girdik. Bağışıklık bastım. Hayır hayır. Nasıl artık öldürmeye başla bakalım. Bir dakika, ama bir dakika, hayır hayır, sakın sakın sakın. Hemen düşürelim. He. Bakın ne yapacağım biliyor musunuz? Hele bakın. Bütün dünyayı bir ele geçirelim. Bütün dünyayı bir alalım. Öyle vereceğim bunları. Öyle öldürmeye başlayacağız. Çok akıllıca bence. İlaç direncimizi verelim. Çok fazla ilaç direncimiz artık enfeksiyon falan. Ya Kanada'ya neden bu kadar çok yavaş yayılıyor? Adamlar enfeksiyon yavaşlatan. Salgın uyarısı yapıldı. Hayvan. Olamaz böyle bir şey. Evet, aslında insanlar zaten karantinada bakıyorum. Aylar mı geçiyor? Salgın ne kadardır hayatta? 12.05.2020. Neredeyse bir yıldır hayatta bu salgın. Ya da kaçıncı yıl oluyor ya? Biraz bir 10 ay sonra da TAPS takip listesi alındı. İyi böyle. Karayiplerde iyi. Tamam. O zaman arkadaşlar dünyayı Kanada küresel tedavi çalışması akciğer belirttim sarsını o da artık arkadaşlar öldürmeye başlayalım. Aslında öldürdüğü yer Fransa. Fransa'da ama Pakistan'dır lan o. Başına bak. <laughs> O zaman yavaş yavaş dünyayı parçalamaya başladım salgın. Küresel salgına giriştik. Yok etmeye başladık. Lan bir akciğer öldürme günde kaç kişi öldürüyorsun lan? 26.000. Yuh! Dünyadaki tüm doktorlar TAPS'ın tedavisini geliştirmeye odaklandı. Tabi böyle giderse ne anca yapacak. Neyse hadi bakalım. Bakın ateş veya şunu vereceğim. Ateş çünkü işimelerini öyle böyle.
Ha. Hangisi daha ölümcül? Bu daha ölümcül bence. Delilik var. Nasıl salgın uyarısı yaptım. Yani hiç sağlıklı insan kalmadı. Yani yarıda dünyanın kökünü kuruttuk bence. Hasta insanlar acaba nasıl ilgileniyor? Çünkü nöbetler verdim yani. İnsanlar nöbete falan giriyor. Şurada bir tane sinek var, Allah'ın mı cezası sineği. Bir tane de top atayım şöyle bir tane anam. Lan. Öşt. Felç belirtisi mutasyona uğradı. Çok güzel. Düşürdük. Taps küresi Allah'ım. Allah Allah. Allah kafasına geldi. Bize kızgınmış mıdır acaba? Dedim he. 13 bin kişiyi öldürmüş. Günde 1 milyar ölüyor abi. 100 gün sonra tedavi anca yapıyorlar. Hadi 100 günü geçene kadar biz ne yapacağız acaba? 90 gün kaldı. Buraya ders bakalım mı şu an? Yani %1 öldü. Zimbabwe travma. Yani iyi bayağısını da aldık. 28 bin yani. İyi bence. Yalnız lan sadece iki şey verdik yani, bu kadar da kötü olamaz. 16 150 tamamlandı. Biraz şey verirse yani. Taps küresel salgın oldu. Ve dünyanın hayatını karartmak için yollanan salgın gerçekten dünyanın hayatını kararttığını fark ettim. Fark ettim yani. Gerçekten kolay bir şey yani. O kadar zor bir şey değil yani. Biraz şunu versem. 69 bin. Vay iyi. Vay be dünya 49. 50 bin. 50 milyar yani. Kara daha fazla kişi öldü. Tavs yüzünde dünya çapında 75 milyon fazla insan öldüğünü gösteriyor. Kara ölümünden daha kötü. Bir dakika. Kara ölümünü ancak geçebilir. Allah seni cezanı vermesin. Delilik belirtisi mutasyona uğradı. He. He düştüler he. Düştüler al. Evet arkadaşlar böyle mutasyonlar. Tabii büyüyeceğiz. Büyüyeceğiz. Bunlarla bulaşmak bizim için o kadar da değerli bir şey değil. Çünkü zantir var, ölü doku var. Ne dersin buna? Almanya yok olmaya başlıyor. Evet, yok olmalar başladı. Bakın hep birbirlerine tıbbi malzeme yolluyorlar. Hay ben böyle oluyor. Aa bakın arkadaşlar gene şuradaki ülkeye bakın arkadaşlar. Rusya'nın şu adasına bakın gene yemyeşil adasına bir hiçbir şey bulaşmamış. Gene helal olsun lan. Böyle bir şey görmedim.
Komaya girdireceğim onları birazdan. Komaya girsinler be. Adam olsunlar. Biz de insanız lan. <laughs> Hüseyin yükselişi. Ya ne yapalım? Aha. Girin bakayım komaya. Oh, 59'a düştü yine. 92 gün. O 92 güne geçene kadar. Bu dünyanın sonunu getirecek lan gerçekten. Pek ümitli değilim ama. <laughs> Dünyanın sonunu getirebilirim yani. O kadar da ümitli değilim. Yeter artık lan, birbirinize artık bir malzeme göndermeyin. Hala uçak geliyor gidiyor. Geliyor gidiyor. Yani yuh artık yani. Daha 5 saniye dünya dolaştı. TAPS için lan deney aşaması tedavisi %100 ölümcül. Dünya Sağlık Örgütü çalıştırmaları bu aksiliği tedavi bulma çabalarına zarar vereceğini düşünüyor. Yaşadık. Vallahi bu hastalık dünya yok edecek mi? Arjantin askerliği yönetimi ilan etti. Arjantin nasıl yaparsın? Arjantin dünya sonu kurtulacak bu virüs acaba ne halt edecek? Yani virüs daha bitmedi ha. Virüsün daha yaşayacağı günler var. Yaşayacağı günler var. İspanyol gemiden daha kötü. Evet. Ne düşünüyorduk ki? Yeni istatistikler tam yüzünden dünya çapında 120 milyondan fazla insan öldüğünü gösteriyor. İspanyol gribinden daha kötü. İyiymiş. Vay be. Vay be. Virüsümüz büyüdü, adam oldu ya. Gerçekten lan büyüdü. Orayı gerçekten virüsümüz büyüdü, adam oldu. Kaç yaşına girdin lan? Virüsümüz bir yaşına girmiş. <laughs> Gerçekten lan. Virüsümüz bir yaşına girdi. Kutlayalım. Woohoo! Kutla, kutlama, kutlama. İşte bu. Akciğer fibrozu. Burada felç var. Burada dizanteri var. Akciğer fibrozu verelim. Akciğerleri çizin. Apseller bilgisi mi şaşırmıyor. Bakayım apseller ne? Bu mu? Evet. Şunu vereceğim bak, 22 puan. 10 tane daha olursa Irak. Tedavi önceliğini veriyor. Bir tane daha. Ne kadar ya gerçekten. Karışıklık tedaviyi yavaşlatır. Genetik karışıklık. Genetik karışıklık. Abi yapacağım da yani bir 10 DNA puanı verse yapacağım.
Sağ ol yani. Anca 2 puan yeter bu bize. Dalga mı geçiyorsun? İnsan ol insan. İnsan olun. Kazakistan travma merkezi kurdu. Ne alaka? Travma. He galiba insana böyle travma geçmiyor. He çok güzel. Bir tane daha ver, adamsın oyun. Ver. Ver lan. <laughs> Ha tamam verdi, adamsın. Heh. 78 güne tekrardan giriştiler. <laughs> Biz böyle böyle yapa yapa oyun alıyormuşuz lan, düşünsenize. Şu anda bir tek Almanya galiba küresel bir. Şu ana kadar alt. Ha, karışıklılık var ülkelerde ha. Fark ettim bak. Gırlak ne adamdı? Gırlak değil vallahi. Adam oynuyor. Evet artık arkadaşlar paçayı bence kurtaramayacağız. Paçayı kurtaramayacağız. Son anda geldim lan. Hala paçayı kurtarabilir miyiz? Like atarsınız belki kurtarırız. Like atın. Like atın. Irak sağlık hizmetinde öncelik enfeksiyonlularda. Mısır toplu mezarlığa kurulur. Toplu mezarlığa kullanıyoruz yani çok fazla ölü var demek ki. Zına daha fazla kişi öldü. 5 milyon. Yuh. Ya olamaz böyle bir şey. 27 olacak. Allah Allah. 36 gün sonra tamamlanıyormuş tedavisi ya. Hızlı olmalıyım. Günler çok hızlı geçiyor lan. Hadi lan hayatımızı soracağım. Ama dünya kazanırsa burada ağlarım ha. Ya hiç de ağlayasım yok. Vazgeçtim, vazgeçtim. Tüm kamu binalarını kapatı 3 öyle cihazı duyuruldu. Geç kaldı o cihazı yapmaya yalnız. Allahümme. <laughs> Yapacak bir şey yok. Virüsler bile Allah'a dua etmeye başladı. Baya bak. Yeter artık. Böyle ne oldu? Hani ben siz bu takımı lan. Haybin Gunduz. Evet arkadaşlar, bu insan gibi virüs yönetimi gibisin. Virüs dünya yok etme çapındaydı. Şimdi çapından sırttı vallahi. Yırtıldı. Çık. Çizgiyi oluşturduk. 4 gün sonra tedavi tamam.
Tamamlandı. Bir gün önce erken tamamlandı. Ah, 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 3 tane. Hayır, dünya tamamlanmaya başladı. Aa! Tedavi yırttım. Ya gerçekten bu kadar hızlı kaybettiğime inanamıyorum ya. İlla en azından ölülerden. Şu hız konuşmayı devam. Evet, dünya isyanla hayır olsun kalktı be. Ama hala insanlar ölüyor. Mantığa bak. Çok güzel mantık. Dünya kırmızılıktan çıktı. Gene güzel yeşil günlerine döndü vallahi. Filidinya içinde enfeksiyon kendiliğinden gelişti. Bir şekilde Finlandiya'ya ulaşmayı başardı. Finlandiya, bir dakika. Finlandiya ne? Finlandiya ne? Finlandiya. Ha, Finlandiya nerede oğlum? Filipinler, Finlandiya. Finlandiya nerede? Bir tane ver. Aa, 435 hasta. Senin cezan versin. Lan bir tane kalmış ya. Olaya bakın ya. Bir tane kalmış ya. Senin cezan versin. Al. Niye hiçbir şey değişmedi? Bir şey değişmesi lazım. Neyse arkadaşlar 10 milyar mı lan? Nasıl 10 milyar? Bir bakalım. Ölüler. Nüfusun herhalde binde 575'e indi. Bilmiyorum lan. Yüzde. Grafiğine bakayım. Ölümcülük o kadar fazla yok ya. Sonraki. Evet bakın zamanı 579 gün. Yani bir yaşına girmiş. Yok, parazit kolaydayız. Yeni acısı karmaşık. Tedavi ilerlemesi yüzü zamanı toplas olarak ceza. Neyse hala burada videonun sonuna gelelim. Hepinize görüşürüz. Bay bay. Bir dakika, ilk önce bir şey yapmak istiyorum. Hebele. Bunu oynamayı unutmayın. Yasaklıyorum hatta. Bakın kırmızı çizgi var. Yasaklıyorum ben bu oyunu. Kafama giriyor. <laughs> Evet hala oyunun sonunda da oyunu yok etmeyi başardık. Neyse boş ver. Şu şeyi al çöpe. Oyunun sonunda da oyunu